Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığı EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da yeni haftaya başlarken nelere dikkat edeceğiz, bunları konuşacağız. Piyasalar ekseninde yaşanan gelişmeler kıymetli. Özellikle A B D tarafında Alaska'da yaşanan Rusya ve A B D liderlerinin görüşmesinin piyasalar tarafında yansımalarını sizlerle birlikte analiz etmeye çalışacağız. Bunlar piyasalar cephesine nasıl yansıyacak, bunu izleyeceğiz. Evet, ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Tabii ki küresel gündemlerin dışında bizim kendi iç bünyemizde takip ettiğimiz gündemler de var. Gerek siyasetin kaynaması, gerek de hemen yanı başımızda Suriye'de yaşanan gelişmeler kıymetli. Suriye'de Y P G çok laftan anlamıyor. Hakan, Hakan Fidan'ın da açıklamaları bir miktar sertleşmeye başladı. Önümüzdeki süreçte bir Suriye operasyonu veyahut da gelişebilecek bu bölgede Türkiye-İsrail gerginliği gibi pek çok konu piyasalarımız açısından bir risk unsuru olmaya devam edecek. Bunu mutlaka geri plandan takip etmeye devam edelim. Onun dışında piyasalara şöyle bir bakmakta fayda var. Yaşanan gelişmeler ekseninde Rusya ve A B D liderleri Trump ve Putin'in açıklamalarında şunu gördük. Pek çok konuda diyor, anlaştık diyor Trump. Yani pek çok konuda bir problem yok ama bazı konularda anlaşamadık. Ben Zelenski'yi ve NATO'yu arayacağım. Burada yaşanan gelişmeleri aktaracağım ve önümüzdeki süreçte son karar onların olacak diyor. Biliyorsunuz Zelenski'nin de açıklamaları vardı. A B D'ye güveniyoruz, artık barış zamanı geldi gibi açıklamalarda bulundu. Bunu yakın takip edeceğim. Yani önümüzdeki süreçte bakalım hani onun söylediği gibi olacak mı? Bir görüşme daha göreceğimizi düşünüyorum tabii ki burada. Şöyle bir piyasalar cephesinde takip edelim. Evet, süper trendimizi izleyelim. Süper trend cephesine baktığım zaman süper trend on bin sekiz yüz on birden geçiyor. on bin dokuz yüz ise bizim takip ettiğimiz direnç. on bin dokuz yüz sahalarına kadar temaslar geldi ve bu on bin dokuz yüz sahalarında bir miktar bekledik. Oralarda da kaldık. Şimdi bu on bin dokuz yüzler üzerine tekrar yerleşim görmek istiyoruz. Bu, buraların üzerine doğru mutlaka piyasanın tekrar yerleştiğini görmeliyiz. Öte yandan Kaufman hareketli ortalaması da dört saatlik trendlerde on bin dokuz yüz ellili seviyelerden geçiyor. Piyasa buraların üzerine doğru atabilmeli ki önümüzdeki süreçte biraz daha hareketliliklerin daha canlı olduğunu görebilelim. Burası kıymetli. Yine aşağıda bu harekete ilişkin tabii ki sürekli yükseliş dalgaları ve ekstra olarak hareketlilikler görmeyi zaten beklemiyoruz. Bilanço sezonundayız. Hisse bazlı hareketlilikler de çok sık oluyor. O nedenle on bin altı yüz benim özellikle isterseniz zarar kestiğin, isterseniz kısa orta vadeli trendin bitimi değil. on bin altı yüz bu noktada kritik bir eşik olacak. Buraların aşağısına doğru piyasa kırmadığı müddetçe mevcut pozisyonlar korunabilir. O yüzden O konularda ters köşe olmamakta fayda var. Yani bu on bin altı yüz sahası kıymetli. Bizim asıl eşiğimiz orası. Ama çok kısa vadeli işler yapıyorsak endeks tarafında da hani aynı bir deprem oluşu gibi düşünün. Nasıl merkez üssü ne kadar yakınsa o kadar hissediyorsunuz. Endeks şirketleri endeksin trendleri kırıldığında bunu bariz bir şekilde hissederler. on bin dokuz yüz aşağısındaki seyir endeksin çok destekleyici olduğu bir seyir değil. Bunu izlememizde büyük fayda var. Öte yandan on bin dokuz yüz aşağısında kaldıkça işte mesela on bin altı yüz aşağısında pek çok endekse yakın işte BIST otuz hisseleri, BIST elli, BIST yüz gruplarına doğru yavaş yavaş o sarsıntılar yayılır, devam ederler. Aynı bir deprem gibi. O yüzden burada endeks şirketleri ve spekülatif hareket eden biraz daha yan tahta diyebileceğim şirketleri ayrı tutun. Çünkü yan tahta dediğimiz şirketler tahtaları toplanmış, gitmek gidecekse gidecektir. Birileri sürecekse sürecektir. Orası biraz daha yer çekimsiz ortamda hareket ediyor diyebilirim. Evet, Borsa İstanbul cephesinde ise yaşanan gelişmeler biraz daha pozitif katkı sunabilir. Biraz daha pozitif katkı sunar mı ya da piyasalara bunu nasıl algıladı? Buradan beklentisi daha mı farklıydı? Kripto varlıklar platformuna da biraz göz ucuyla bakıyorum. Kripto varlıklar tarafında çok coşkulu bir karşılama olmadı. Bitcoin yüz on yedi bin dolar seviyesinde ve yüz on beş bin ve yüz on dört bin, yüz on iki bin gibi seviyeler bizim ana takibatlarımız. Benim Bitcoin'e ilişkin takip ettiğim trend yüz on binden geçiyor. yüz on bin bozulmadıkça burada bir problem görmüyorum Bitcoin cephesinde. Yine gelişmeler ışığında hani Zelenski'nin A B D'ye güveniyoruz, artık barış zamanı geldi gibi açıklamaları. Yine bakıyorum şöyle bir ekstra olarak Ethereum'a bakayım. Ethereum'da elle tutulur, gözle görülür, bariz gördüğüm destek dört bin doksan dört bin yüzden geçiyor. Buranın dışında ise biraz daha hareketlerin momentumunun güçlendiğini ifade eden bölge dört bin altı yüzler üzerindeki kapanışların biraz daha devam etmesidir. Eski zirve üzerine çıkmadıkça yeni alan, yeni alımlar tavsiye etmiyorum. Onu söyleyeyim. Ama dört bin altı yüzler üzerine doğru atıyorsa güçlenme, dört bin sekiz yüzler üzerine atıyorsa da tekrar bir beş bin üç yüz beş bin beş yüz oluşumu için bir hareket olarak algılanır. Aşağıdan gelenlerin maliyetleri devam ettiği için işte onlar tabii ki daha özgüvenli olarak takip edeceklerdir piyasayı. Evet, burada ekstra olarak piyasalara ilişkin şunu söylemek mümkün. Burada ikili zirveden doğrudan doğruya negatif açıklamalar gelmesi, gelmemesi kıymetli. Burada biraz belirsizlikler olması mevcut. Onları görüyoruz. Ama Trump Putin'i Putin'le yaptığı görüşme sonrası Zelenski'yi ve NATO'yu arayacağını, Kiev'in ve NATO'nun da bu görüşmelerden daha ılımlı bir şekilde etkileneceğini düşünüyor. Bir sonraki görüşme Moskova'da olacak diyor. O yüzden barış ihtimallerinin daha da artması Borsa İstanbul açısından Kıymetli bir gelişmedir. Borsa İstanbul cephesinde bahsettiğimiz parametrelerle piyasayı yeni haftada da takip edeceğiz. Hisse bazlı incelemelerim de olacak. Özellikle katıl üyeliklerine ilişkinde, yani o istek iste birebir gibi üyeliklere ilişkinde doğrudan hisse senedi analizlerine de mutlaka bulunacağız. Onun dışında şöyle bir bakıyorum, on bin altı yüzler ana bölge olarak görünüyor. on bin altı yüzler üzerinde kaldıkça çok böyle ciddi bir tehdit görmüyorum piyasada ama on bin altı yüz aşağısına doğru kayıyorsa bakın sadece iki yüz yetmiş puan gibi bir seviye var. Buralar aşağısında kapanışları riskli bulur ve piyasadan kısa vadeli bakıyorsam uzaklaşırım. Trade ediyorsam on bin dokuz yüzler üzerine, on bin dokuz yüz elliler üzerine yerleşmesini isterim. Buralar üzerine yerleşiyorsa biraz daha hızlı bir on bir bin üç yüz, on bir bin yedi yüz elli hamlesi olarak okurum burayı. O yüzden buralar kıymetli bölgelerdir. Dolar bazlı zaten piyasanın zorlandığını konuştuk. Bir süredir piyasanın zorlandığından bahsediyoruz. Şöyle bir günlük periyotlarda onu da göstereyim sizlere. O zorlanmaları da mutlaka görmenizde fayda var. Evet, şöyle baktığımız zaman dolar bazlı trendlerde iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş iki buralar önemli kritik sağlardı. Ama şöyle baktığımız zaman iki yüz elli beş dolar günlük trendlerde süper trend ve iki yüz altmış iki dolarda kısa vadeli Kaufman hareketli ortalaması destekleri. Yani hala günlük trendlerde ben endeks özelinde bir bozulma görmüyorum. Bu bozulmalar gerçekleşmedikçe piyasalara ilişkin ekstra olarak bir negatif bir görüş bildirmeye gerek yok. Ama on bin altı yüz lira aşağısı o zaman bizim piyasalara biraz daha negatif bakacağımız anlardır. Kısa vadede bir problem yoktur. Yani piyasa açılışını mevcut donelerle beraber incelediğimiz zaman biraz daha pozitif karşılayabiliriz. Mesela basit bir örnek. Zelenski açıklamaları, artık barış zamanı geldi, A B D'ye güveniyoruz gibi açıklamalar. Mesela Efes'te alım getirdi. on yedi otuz gibi seviyelere doğru bir kapanış yaptı ve benim şurada takip ettiğim direnç bölgesi on yedi altmış beş, oralara kadar da geldi. Yani şurada baktığınız zaman düşen trendlerin yukarı yönlü kırılımı, ortalamaların üzerindeki kesişmeler on yedi altmış üzerinde mesela Efes'te de biraz daha hareket getirme potansiyelini konuşmamızı sağlar. Onun dışında on altı altmış kısa vadeli takip alanımız olmaya da devam eder. yüzde dörtlük yükseliş Zelenski açıklamaları. Demek ki bizim piyasamızda buraları inceliyor. Mesela yine Efes Anadolu Grup Holding'e bağlı. Anadolu Grup Holding'de yüzde sıfır nokta seksen iki pozitiflik var. Ama orada da dikkat ettiğim bir nokta, kısa vadeli trend desteğimiz yirmi sekiz yetmişlerden geçiyordu. yirmi sekiz on sekizlere kadar gevşeyen Anadolu Grup Holding'de daha sonrasında otuz liralara kadar atak yapıp yirmi dokuz otuzda kapattı. Buralarda biraz daha yaşanan bu pozitif gelişmeler ışığında takip etmemizde fayda var ve bu pozitif gelişmeleri önümüzdeki süreçte mesela logaritmik olarak incelediğim zaman şimdilik kısa vadede kritik trend desteklerine temas sonrası yukarı yönlü hareket olarak okuyorum. otuz ikilere doğru gelişebilecek pozitif ataklar, hatta otuz dörtlere doğru bulabilecek pozitif ataklar önümüzdeki süreçte de tekrar gündeme gelebilir. Buraları yakın takip etmemizde fayda var. Bunları Hisse senetleri incelemelerin bir kısmını burada sizlere açık bir şekilde aktarmaya, analiz videoları olarak aktarmaya çalışacağım. Onun dışında ekstra olarak birebir ve istek hisse üyeliklerine de özel bir video yapmaya çalışacağım. Evet, burayı bu şekilde takip ettik. Fena değil burada gelen açıklamalar ama tam anlamıyla, tam randımanlı bir pozitiflik içermiyor. Biraz belirsizlikler içeriyor ama biraz daha ikili görüşmeler sonrası üçlü görüşmelerde kapılı, kapı aralaması kıymetli. Evet, yayınımı sonlandırırken sıfırdan profesyonelliğe teknik analiz ve yatırım eğitimimizde yüzde altmışlık bir indirim var. Artık bir iki paket sigara parasına tekabül eden bir noktaya kadar inmiş oluyor. Mutlaka eğer bu tarz ihtiyaçlarınız varsa değerlendirmenizi öneririm. Video açıklamaların hemen üzerinde on dokuz Ağustos'a kadar geçerli yeni iki bin yirmi beş ileri düzey kurs yüzde altmış indirimli video linkinden bu eğitim setine katılım sağlayabilirsiniz. Ayrıca katıl butonlarından Ekonomi Topluluk Telegram isimli katıl üyeliğinde iletişim kanalımıza katılıp bizim piyasalara ilişkin bakış açılarımıza kısa, orta vadeli, gerek kısa vadeli teknik tabirler, yani orada teknik olarak piyasalar nasıl ilerliyor, hisse senetleri cephesi nasıl, bunları konuştuğumuz, aynı zamanda benimle birebir olarak temas kurabildiğiniz, eğitim seti hediyesi olan iletişim topluluğumuza katıldığınız, örnek portföylerin vesairelerin videolandığı ve ben, bana birebir sorular sorabildiğiniz birebir iletişime de katılım sağlayabilirsiniz katıl üyeliklerinden. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.